İyi akşamlar. Türkiye nefesini tuttu sevgili seyirciler. Neden nefesini tuttu? Çünkü gündem iki gündür inanılmaz yoğun. Galatasaray'da iki FETÖ'cü ihraç edilecek mi edilmeyecek mi şeklinde bu sabahtan itibaren söylentiler aldı başını gitti ve akşam saatlerinde Sarı Kırmızılı Kulüp'ten açıklama yapıldı. Ve Hakan Şükür'le Arif Erdem, Galatasaray'ın iki eski futbolcusu, Fethullah Terör Örgütü'nün iki üyesi olduğu kabul edilen ve yurt dışında kaçak olan iki isim Galatasaray Kulübü tarafından akşam saatlerinde ihraç edildi. Galatasaray yönetimi aidat nedeniyle bu iki eski oyuncusunu ihraç etti sevgili seyirciler. Evet, dün Galatasaray'da Lütfi Kırdar Spor Salonu'nda bir genel kurul vardı. Bu genel kurulda yaşananları Sinan Engin'le dün Sinan abiyle beraber uzun uzun konuşmuştuk ama bizim diğer yorumcularımız Rasim Ozan Kütahyalı, Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar ve bu sabahta da Sinan Engin yetmez dediler. Konuşacağız dediler. Çünkü 260 şehidimizin kanı var yerde dediler. Biz bunu konuşacağız. Çünkü futbola siyaset karıştırdılar dediler. Spora siyaset karıştırmayın diyenler dün bu işi şova çevirmeye çalıştılar. İnanılmaz çirkin olaylar yaşandı ve bu çirkin olayları aslında içimizde politik anlamda, siyasi anlamda bu işin gerçek sahiplenmesi gereken bir ismi var. Rasim Ozan Kütahyalı uzun uzun konuşmalar yapacak. Sürpriz telefon bağlantılarımız olacak. Adı kim olursa olsun yayınımıza, canlı yayınımıza bağlanabilir sevgili seyirciler. Buradan büyük Galatasaray taraftarına sesleniyorum. Sarı Kırmızılı Kulübün muhteşem taraftarına sesleniyorum. Çok açık ve net söylüyorum. Yıllarca, 100 yılı aşkın bir süredir göğsümüzü Avrupa'da kabartan, başımızı dik bir şekilde yürümesine sebep olan Beşiktaşlısını, Fenerbahçelisini, ki o Beşiktaşlılardan birisi benim, Beşiktaşlısını, Fenerbahçelisini, Trabzonsporlusunu, Bursalısını, bütün Türkiye'yi sokağa döken Galatasaray ve taraftarı. Hiçbir sözümüz olmadı dün akşam size. Olmaz, olamaz zaten. Evet. Biz 16 Nisan öncesindeki bu çirkin tuzağa düşmeyeceğiz. Bunu da hep söyledim, hep de söyleyeceğim. Dün akşam Sinan Engin çok güzel konuşmalar yaptı. Ben bu akşam aynısını söylüyorum. 3-5 çapulcu yüzünden Lütfi Kırdar Spor Salonu'ndaki 15-20 o kalkan saçma sapan eller yüzünden biz Galatasaray'ı kesinlikle ve kesinlikle FETÖ'yle yan yana getiremeyiz.
Bunlar Galatasaray camiası değil.
Getiren de büyük bir suç işler. Büyük bir suç işler.
Asla öyle bir şey yok.
Bazı şeyler yazılır, çizilir. Bazıları yanlış anlaşılabilir. O yanlış anlaşılmalardan birisi oldu bugün, evet. Doğru. Ama kesinlikle ve kesinlikle FETÖ'yle Galatasaray'ı yan yana getirmek kadar saçma bir şey olamaz. Sadece o genel kurul içerisinde elleri kaldıran kişilere söylenen bazı ifadeler vardır. Onları belirtelim.
Ertemciğim, aidat nedeniyle ihraç gibi bir korkakça abuk subuk bir hareket oradaki böyle kalkan elleri kapatmıyor.
Konuşacağımız çok şey var.
O kalkan eller incelenecek.
Bak üst kırmızı başlığa bak.
Kamera görüntülerine bakılacak.
Kırmızı başlığı görüyor musun?
Bu, evet.
Kırmızı başlık.
Şimdi bu aslında tamamen bir eyyam politikasıdır.
Yetmez ama evet.
Aidat nedeniyle ihraç saçmalıktır. O zaman binlerce kişi ihraç etmeleri gerekir. Dün orada ki o tüzük de doğru değil. Yani bu işi Atatürkçülüğe bağlıyorlar. Atatürkçülük üzerinden iki Fethullahçıyı, iki FETÖ'cüyü ihtiyaç edemediler. Üstüne de İzmir Marşı söylediler. Dün Galatasaray Kulübü içine yerleşmiş safralar intihar ettiler. Bunlar Galatasaray camiası değildir. Birazdan detaylı konuşacağız. Galatasaray camiası 25 milyon taraftardır. Bu kadar. Bu üyeler değildir. Bu üyeler zaten oraya belli oranda yerleştirilmiş üyelerdir.
Bir daha söyler misin?
Nasıl Fenerbahçe'yi eleştiriyoruz? Galatasaray'da kurumsal diktatörlük vardır. Bu olay üzerine bu kurumsal diktatörlük ya yıkılacak ya yıkılacak. Detaylarını anlatacağım. Bu kurumsal diktatörlük dün intihar etmiştir. Bu dakikadan sonra kurtaran da suçludur. Bak eğer birileri şu an telefonlar çalışıyor biliyorum. O isimleri de açıklayacağım. Telefonlar çalışıyor, aman yapmayın. Aman yapmayın çünkü bu olay üzerine yargının yapacağı şey belli. Yargının yapacağı konu belli. Onu da anlatacağım birazdan. Buna benzer şirketler var. Ne oluyorsa o şirketlere aynısı. Ama bunu engellemek için bu karar alınıyor. Aidat saçmalığı. Onun üzerinden de birileri aranıyor. Hükümete yakın bilmem ne. Bazı kulüp başkanları vesaire. Bak bu konu öyle hassas ki devreye kim girerse yanar. Ben girersem benim kellem gider. AK Parti Genel Başkanı girerse AK Parti Genel Başkanı'nın kellesi gider. Genel Başkan Yardımcılarının kellesi gider. Bakanların kellesi gider. Herkesin kellesi gider. Bu konuda engellemeye kalkışan, bu konuda yargının gidişatını durdurmaya çalışan, yargıya bir şekilde set çekmeye çalışan, o eyyam ilişkileri, futbol içindeki <clears throat> iğrenç eyyam ilişkileri, kimin eli kimin cebinde belli değil. Bunlar bu konuya giremez.
Rasim şuna katılıyor musun?
Çünkü bu bir Türkiye Cumhuriyeti halkı meselesidir. Türkiye Cumhuriyeti devleti meselesidir. Siyaset değildir bu. Asla siyaset değildir. Ne verirseniz verin. Ne yaparsanız yapın. Asla. Zaten orada bana göre dün Atatürk'e de ihanet edilmiştir. Atatürk'e de Galatasaray Kongresi'nde hakaret edilmiştir. Atatürk Cumhuriyeti'ne de hakaret edilmiştir. Önce Atatürk'e Deccal diyen Bir terör örgütünün, bakın Atatürk'e Deccal diyen bir terör örgütü. Bunu bilerek söylüyorum, açıklayacağım. Kendi doğumunu bile 10 Kasım 1938 gösteren, Deccal öldü ben doğdum diyen bir terör örgütünün mensupları kurtarılıp üstüne İzmir Marşı söylenmiştir. Hepiniz Atatürk'e de ihanet ettiniz.
Evet, terörist başı Fethullah Gülen kendi doğum tarihini 10 Kasım 1938 olarak gösteriyor.
Atatürkçü falan değilsiniz. Ha. Gerçek değil. 41 doğumlu da işte öyle kendi sallıyor.
Öyle gösteriyor.
Bunu yaptınız. Ve orada nasıl ittifaklar kuruldu? Bu bir <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti meselesidir. Ve derelere geçelim. Adım adım ben anlatacağım.
Evet, yorumcularımdan rica edeceğim. Şimdi Galatasaray taraftarının biraz canı yandı. Yani üzülüyor. Hiçbir şekilde yanmaması lazım. Bu işin Galatasaray taraftarıyla, o büyük taraftarla, muhteşem taraftarla, Galatasaray camiasıyla, o şerefli armayla 1905 yılından bu yana 112 yıllık bir gelenekle hiçbir alakası yok.
Asla ya, asla. Ben taraftarım.
Bakın provokasyonlar var. En son söyleyeceğimi baştan söyleyeceğim. Sosyal medyada inanılmaz provoke eden bir grup var. İnanılmaz bir şekilde. Lütfen bunlara uymayın. Yok Fenerbahçelisi işte sağda solda böyle diyor. Beşiktaşlısı böyle diyor.
Fenerbahçeliler bu işe karışmasın. Lütfen yalvarıyorum.
Galatasaraylısı böyle diyor. Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu bu işe karışmasın.
Olmaz bu iş. Asla karışmasın.
Galatasaray taraftarının büyüklüğünü hepimiz biliyoruz.
Bu bir iç hesaplaşmadır.
Galatasaray camiasının ne kadar tertemiz bir kulüp olduğunu biliyoruz. O kadar enteresan bir video izleteceğim ki size. TRT ekranlarından aldığımız bir video. Eski bir video. Galatasaray camiasının size ne kadar temiz olduğunu, o içindeki 4-5 tane insan vücudunda da mikrop var biliyorsunuz.
4-5 değil, daha fazla da.
İnsan vücudunda da mikrop var. O mikroplar temizlenmesi lazım sürekli. İşte dün onlardan bir tanesiydi.
Ertem, Galatasaray bayraklarıyla 15 Temmuz'da sokağa çıkanlar var.
Gözünüzle gördüğünüz için söylüyorum. Şöyle, tabii şimdi onları getireceğim birazdan.
Hepsini bahsedeceğiz.
Özellikle Ultra Aslan grubunun, o muhteşem grubun, dünyaya örnek olan taraftar grubunu birazdan
Taraftar olur. Ultra Aslan bu hainlerle yan yana gelmez. Bakın Ertem, sözünü balla kesiyorum.
Gölbaşı'ndaki, hayır şunu söyleyeceğim.
Ben de bir ultra aslanım çünkü.
Gölbaşı'ndaki bak Ultra Aslan'ın Gölbaşı'ndaki o muhteşem tarihe geçen ziyaretini ekrana getireceğim. O zaman senden onu alacağım o yorumu.
Evet.
Ama 1915'te Çanakkale'de daha yüzünde tüy bitmemiş Galatasaray Lisesi Mekteb-i Sultani'nin öğrencileri vardı. Size Galatasaray'ın ne demek olduğunu küçük bir, küçük bir video ile göstereceğiz. O türküyü Galatasaray için yazmışlar. Sanki Galatasaray o günlerden bugünlere bir şeyi işaret ediyor gibi. Lütfen şu anda Galatasaray'ın içerisinde bulunan dünkü Lütfi Kırdar'daki o 15-20 tane 40 tane kalkan elle büyük Galatasaray camiasının çok temiz insanlarını yan yana koymayın.
15-20 değil, daha çok Ertem.
Galatasaray Kulübü öyle bir kulüptür ki Mektebi Sultani'den daha yüzünde tüy bitmemiş o gencecik çocuklar, yavrular bu ülkeye kanını dökmüşlerdir.
Yalan söylemeyelim.
Bu ülkeye kanlarını vermişlerdir. Bakın nasıl bir izleyelim dönelim.
Galatasaray bir küçük grubun oyuncağı değildir. Bu olay da buna vesile olacaktır. Bunun başka çaresi yoktur. Galatasaray bu halkındır. Bu halkta da FETÖ unsurları temizlenmiştir. FETÖ METÖ yok. Varsa da yurt dışında işte. Ondan da Galatasaraylı batsın. Ama dün olan şey her açıdan akıl almaz bir olaydır. Her açıdan. Bunun affı maffı yok. 4-5 çapulcu da değil. Kaç kişi olduğuna birazdan bakacağız. 300 mü? 250 mi? 500 mü? Kendimizi kandırmayalım. Bu kafa var. Bu kafa önce 15 Temmuz'da 260 vatandaşımızı şehit etmiş bir terör örgütünün deklare iki mensubunu korudu. Bakın deklare. Bunu çok üstüne basarak söylüyorum. Orada adamın biri çıktı, bunlar da hata yapmış olabilirler. Öyle olsa konu farklı olurdu. Bu aynı şey değil. Bu iki isim futbollara ne katkı sunmuş olurlarsa olsunlar deklare Fethullahçıdır.
Evet.
Yani kendileri bunu söyler. Örnek atılan Hüseyin Avni Mutlu. Fethullahçı değilim diyor adam. Ama işin içine girmiş, tutuklanmış vesaire, o karar verilmiş. Ama mesela onun için tartışabilir. Biri der ki ya değil bu adam, hata etti falan. Ama bu iki isim için tartışılamaz.
Uğur Tütüneker var Galatasaraylı.
Uğur ama üye değil.
Efsane.
Uğur üye değil.
Ha,
Bir şey söyleyeceğim ama Uğur
Üye değil. Üye.
üye değil ama bak açıklaması var çocuğun önünde.
Tütüneker, bir şey söyleyeceğim bak. Gitti adam,
Ya değilim diyor değil mi?
Abi ya lanet
çıktı geldi, dedi ki
Ayrıldım diyor.
olsun diyor.
neyse olsun dedi.
Gelsin dedi.
Gitti ifade verdi.
Aynen. Aynı şekilde Sarı İsmail. Sarı İsmail'de eller kalkıyor. Yani Sarı İsmail de deklare FETÖ'cü. Ve maalesef işte 2015 sonuna kadar da federasyonda çalışmış, antrenörlük yapmış. O da ayrı bir skandal. O da zaten şu an bakılıyor, ediliyor. Soruşturuluyor. Fakat diğer ikisi, yani bu ikisi ismini söylemek istemiyorum bu adamlar. Açık açık söylüyorlar. Ben şahsen 17 Aralık döneminde onlardan birinin kardeşiyle çok görüşüp ne yapıp ne edip bu çıksın söylesin dedik. Ama en büyük militanlığı bu ikisi yaptı.
Rasim.
Militanlık 15 Temmuz'a kadar sürdü. Sonra yurt dışına kaçtılar. Yani ortada hani mesela şimdi darbe soruşturması var değil mi hocam? Darbeci değilim diyenler var. Bir de mesela bağıra bağıra ben darbeciyim, Tayyip Erdoğan'ı öldürmeye gittim, beni idam edin diyen adamlar var. Mesela söylüyor yani ben FETÖ'cü değilim diyor. Darbeciyim diyor. Onlar FETÖ'cü değil hakikaten ama darbeci darbecidir. Her şeyde FETÖ değil. Şimdi bu ikisi deklare. Yani şu an Türkiye'de Fethullahçı kimliği bilinen en net adamlardan biri bu ikisidir. Ve eskiden beri de bilinir. Hani böyle gizli, saklı değil.
Bir şey söyleyebilir miyim kardeş? Bir şey kademe kademe gidelim.
Evet.
Önce global gidelim.
Bir de kaçıyorlar.
Önce Ertem'in bu benim tüylerimi diken diken eden bu Çanakkale şehitleri, Çanakkale'ye giden o gencecik Galatasaraylı Sultanı Mektebi'ye çocuklar beni
Evet.
Evet.
çok duygulandırdı. Önce şunu söyleyeyim.
1915 yılında hiç mezun vermemiştir hocam Mektebi
Ben
Aynen.
Sultaniye.
Beyaz TV'nin 6 yıldır çalışanıyım.
Hepsi şehit olmuş çünkü.
Hocam bu siyaset meselesi değil.
Beyaz değil, başka bir şeye geleceğim.
Bu Türkiye Cumhuriyeti meselesi.
Başka bir şeye geleceğim.
Bitirsin hocam.
He.
6 yıldır bu kanallarda şerefle, şanla ve çok mutluyum. Benim kanalımda bir başka programda. Hiç kimse, ben açık konuşayım, uzatmam.
Ha, evet. Haklısın.
FETÖ Sarayı lafı kınanacak bir laftır.
Tabii kesin katılıyorum sana.
Benim kanalımda, biz değil, bize mensup insanlar değil, bir başka magazin programında.
Olmaz.
Onların da bunu kötü niyetle yaptığı yapmadığı, işin ucu nereye gider gitmez analiz ettiklerini pek düşünmüyorum. Analitik düşün. FETÖ Sarayı lafından dolayı Yüce Türk milletinden 25 milyon Galatasaraylı'dan kanalın abisi olarak, patronu değilim, çalışanı değilim ama abi statüsündeyim. Yaşça. Özür diliyorum.
Evet.
FETÖ Sarayı lafı amacını aşmış, 25 milyon insanı rencide etmiş, beni rencide etmiş bir laftır.
Kesinlikle.
Çünkü 25 milyon Galatasaraylı'ya baktığım vakit bu laftan dolayı alınmalarına saygı duyuyorum.
Tabii canım.
Neden saygı duyuyorum? Olayın siyasi boyutu yok. Bakın, referandum var. Evet evet der, hayır hayır der.
Hiç konuyla ilgisi yok.
Bununla ilgili müspet politikalar yapılır. Beni hiç ırgalamaz. Hepsine saygım var. Beni hiç ilgilendirmez. Ama 250 tane vatandaşımız ölmüştür. Şu andaki kayıtlara göre de FETÖ örgütü artı buna ilave eden olan durumdan vazgeçen insanlar.
He.
Bunlar deklare ediliyor şu anda.
Tabii.
İtiraflar var filan. İşin detayını ben bilmem. Tarihi yazacak neyin ne olduğunu. İşin trafiğini yazacak daha doğrusu. Ama şu var.
Ama bir darbe teşebbüsü oldu kesin.
Sen benim kanalımda çalışan bir arkadaşım olarak, onu da çok severim ha, Tahir Sarıkaya, ve bunu tekrar söylüyorum. Bu lafı derken bu işin ucunun nereye gideceğini kestiremeyip, analitik düşünmeyip böyle bir laf söylemiştir.
Dur dur bu kalsın biraz.
Ama bu 20-25 milyon Galatasaraylı üzmüştür.
Trollük yapmış. Tabii.
Beni de çok üzmüştür.
Çok yanlış.
Doğru değildir.
Çok yanlış.
Aslını maksadını aşmıştır. Tekrar söylüyorum. Kanalım adına. Bizim en ufak dahlimiz ve suçumuz, kusurumuz olmamasına rağmen sabah seyretmedim bile. O saatte uyuyordum pazar sabahı. Ama daha sonra Twitter'da duydum, gördüm. Kanalım adına özür diliyorum. Bu bir. Ama şunu da söylemek zorundayım. Küfür etsem edemeyeceğim. RTÜK var. Hakaret etsem edemeyeceğim. Ben bugün Twitter'da yazdım. Galatasaray'da bazı genel kurul üyeleri. Bak genel kurul diyorum, camia demiyorum. Genel kurul kaç kişi? Dün kaç kişiydi? 1000 kişi, 1500 kişi var.
Bir azınlık.
Hayır, kaç kişi vardı salonda?
Kaç kişi vardı tam olarak?
Kabaca ya 1000, 1500, 100 bin kişi yoktu.
300 kişi falan o şey yapan.
Ya bin de ya. Bir de lafı nereye getireceğim?
Terörizmden yana tavır koyan 300 kişi falan.
O oylama yapılırken 700-800 kişi falan varmış.
Onlar gerçek anlamda
700-800.
1300 kişi.
1300 mü?
Toplamda girenler çıkanlar falan
Ama o an kaç kişi?
1300.
var hocam, değişiyor, evet 1300.
Tamam. 1300 tane adam.
O an sayıları Cem Küçük verecek herhalde.
Bir dakika, bu 1300 tane adam asla 25 milyon taraftarı temsil etmediklerini, edemediklerini ve bir kısmının cidden aşağılık mahluklar olduğunu, bir kısmının dün ispat ettiler.
Evet.
Niye? Hükümeti sevmeyebilirsin. Referandumda farklı görüşlere sahip olabilirsin.
Bazen kendine göre sözde tırnak içinde ilkeli de davranırsın ama şerefsiz davranamazsın. Şunu söylüyorum. Şimdi onlar diyor ki kardeşim mahkeme kararı yok. Mahkeme kararı yok. Savcıyı, valiyi, isimlerini unuttum.
<laughs> Aynen.
Efendim İsmail Demirci. O da bir dakika.
Artı vali benim bildiğim tutuklu değil. Tahliye edildi.
Bunları niye ihraç ettin de Arif Erdem'le Hakan Şükür'ü ihraç etmedin? Şimdi bunun ben perde arkasını söyleyeceğim ilerleyen saatlerde. Bir kısım Galatasaray Genel Kurulu üyeleri, bir kısım altını çiziyorum, hepsi değil. Şerefsizsiniz. Bir kısım genel kurul üyeleri 25 milyon Galatasaraylı'ya ihanet ettiniz. Bir kısım genel kurul üyeleri siyaset yapmadınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasına ihanet edecek kadar haysiyetsiz, şerefsiz vatan hainlerisiniz.
Ve Atatürk'e de.
Bir kısmınız. Devam ediyorum. Siz genel kurul üyeleri bunu yaptınız ya.
Atatürk konusu hocam.
Siz birbirinize her türlü melaneti yaparsınız. Aile bazında, ahlak bazında. Sizden her türlü melanet beklenir. Ve bir kez daha gördüm ki bazı genel kurul üyeleri için vatan hainliği bile size az bir laftır. Hepsi değil tabii, işlerinde çok sağduyulu insanlar da vardır. Ve son olarak şunu söylüyorum. Üst akılın manipülasyonuna gelip arada gazeteciler çıkan konuşan adamlarla sözüm ona kaos yaratıyorsunuz. Ve işlerinizde biliyorum. Bazılarınız harıl harıl Fransız vakıfları ve Alman vakıflarıyla kas hakimini etkilemeye çalışıyorsunuz. Çok net biliyorum. Herif direniyor. Muhtemelen İspanyol bir tabii.
Fenerbahçe ile ilgili mi?
Şu anda düşebiliyor musunuz? Bakın açık konuşayım. Şike sürecinde benim dik durduğum doğru. Aradan 5 yılda çok şeyler geçti. Ama şu anda bazı Galatasaray Genel Kurul üyeleri, uluslararası bağlantıları, Fransız ve Alman vakıfları, Milli İstihbarat Teşkilatı bunu bilir. Ya da araştırırsa bulur.
Cem Küçük bağlansın söylesin.
Kastan 31 Mart günü Kastan Fenerbahçe aleyhine bir karar çıkartıp amaç Fenerbahçe'ye zarar vermek değil. Amaç referandum öncesi Türkiye'de sosyal kaos planlamak. Sizler onun için vatan hainisiniz. Biliyorum ki siz şerefsiz bazı genel kurul üyeleri Hakan Şükür ve Arif Erdem'i günahınız kadar sevmezsiniz.
Tabii ya.
Hiç bu politize durumlar yokken 8 sene önce Hakan Şükür'ü kulüpten kovdunuz. Gıkınız çıkmadı be şerefsizler.
Namaz namaz kılıyor diye.
Müsaade et. Gıkınız çıkmadı. Gıkınız çıkmadı şerefsizler. O bazı genel kurulu, hepsini söylemiyorum. 8 sene önce hiçbir şey yoktu ortada. Ne terör örgütü vardı.
Tabii canım.
Hakan siyasetçi de değildi. Arif ortalardaydı. Takım çalıştırıyorlar, top oynuyorlardı. Kovdunuz. Gıkınız çıkmadı madem o kadar. Hani bizim efsanemiz ayaklarınız var ya sahtekarlar. Adam en masum, apolitik ve başarılı futbolcuyken adamın kovmasına yol verdiniz. Gıkınız çıkmadı şerefsizler. Şimdi madem şu ilkeli davranışı yapın, anlayacağım. Diyeceğim ki içinde bir tutarlılığı var ama sözde alayını kovma.
Evet, şimdi söyleyecektim.
Şimdi gelelim Dursun Özbek'e. <clears throat> Kardeşim, sizin O paralara, pullara nasıl sahip olmuşsunuz bilmiyorum. O hanedanlar, ya hasta mısınız siz? Rahatsız mısınız? Şunu öngöremediniz mi sevgili Dursun Özbek ve yöneticiler? Bu genel kurulun onayına getirilir mi bu ihraçlar? Dün için konuşuyorum. Hiç öngöremediniz mi ters bir durum çıktığında? İçeride bir sürü vatan haini, şerefsiz ajan var. Yurt dışı bağlantılarla Türkiye Cumhuriyeti'nin dibine dinamit koymaya çalışan hokkabazlar var genel kurulda. Sizin hiç kafanız çalışmıyor mu? Böyle bir şeyi gündeme getirip oylatıyorsunuz. Bak bugün tükürdüğünüz adama böyle yalatırlar. Hem de dibinden dibinden. Hem de eyyam yaptırarak. Bunu analiz et. De ki kardeşim biz bunu bugün getirmeyelim. Buradan ola ki bir manipülasyon, provokasyon yanlış bir şey çıkar. Devletle ters düşeriz. 25 milyon Galatasaray insanımızı, ya orada 1000 tanesinin 300 tane sahtekar yüzünden 25 milyon Galatasaray niye rencide olsun? Bir ters döner. Biz bunu oylama yaptırmayalım diye düşünemeyecek kadar IQ'nuz yok mu? Var. Hepiniz okumuş tahsilli çocuklarsınız. Bunu düşünemediniz. Bak bugün adama 24 saat. Pazar günü çoluğunuz çocuğunuzun yanından alırlar. Almak zorunda kalırsınız. Pabuç bağlı çünkü. Böyle tükürdüğünüz adama yalatırlar. Bir de genel kurula yine papaz olmamak için aidat filan diyorsunuz.
Hocam siz burada şunu diyorsunuz değil mi? Galatasaray'ın bazı genel kurul üyeleri.
Bu işe
Yani oradaki tamamı değil.
Allah Allah.
ya Ertem bu
Şimdi bunu ben bir şey sevgili Buray'la da konuştum. Abi dedi Galatasaray taraftarı sana ne kırgın? Ne münasebet Galatasaray bana taraftar bana. Galatasaray Genel Kurulu üyeleri. Hangi genel kurulu üyeleri?
el kaldıranlar kardeşim.
Dün el kaldıranlar ihraç edilmesin diye FETÖ'ye yataklık edenler.
Bazıları çok açık. Burada ben Galatasaray, müsaade et.
Tabii.
Ben burada Galatasaray taraftarı mı dedim? Galatasaray camiası mı dedim? 25 milyon Galatasaray, hayır Galatasaray Genel Kurulu üyeleri. Dün 1300 kişi. Bunun 300, 400, 500 tanesi kimse. Hiç tanımam bile, yolda görsem zibidileri tanımam. Üyeleri dün Türk vatandaşı değil, aslında iyi birer Fransız olduklarını kanıtlamış omurgasız şahıslardır. Aslında bu en masumu. Normalde mesela bu adamların biri suratıma gelse, odada kimse olmasa ben bu omurgasız şahıslar yerine hangi ifadeyi suratlarına karşı kullanacağımı çok iyi biliyorum.
Ertem şunu da söyleyelim. Dün Galatasaray Genel Kurulu'nu bir ara seyrettim ben bu hadise olurken.
Evet.
Ön tarafta oturan işlerinde çok tanıdığımız insanlar var.
8 numara.
İşte Raşit Çetiner, eski Osman Tanburacı falan. Hani onlar bu karar çıkınca arkaya dönüp siz ne yapıyorsunuz gibi
Göreceğiz, onları da göreceğiz.
8 numara. Evet.
şok olan genel kurulu üyeleri de var.
Yahu tabii.
Tabii zaten
Bak ben
Onların hakkını
şimdi
şimdi bir dakika, bir dakika bak çok en
yemeyelim. Hani bu değil
dakika
kritik soru şu.
mi?
Ya bir dakika, en kritik soru şu.
Yanlış söyledim.
Tamam hocam.
Ben başka yerden girmem.
dakika dakika analiz yap.
O haysiyetsiz, şerefsiz vatan haini Fransız yakıştırmasına ya dua etsinler. Vatan haini dememişim, şimdi vatan haini diyorum. O bazı genel kurulu üyelerine şunu soracağım.
Çünkü diyorlar, duyuyorum. Onlar bizim efsanemiz. Güzel. Onlar gerçekten efsaneyken, apolitiklerken, bu bağlantılar, bu terör olayı, bunlar hiçbirisi olmamışken 8-10 sene önce de. Ya Hakan'ı kovdular kulüpten. Ulan gıkınız çıktı mı şerefsizler? Demek ki amaç üzüm yemek değil. Amaç bağcıyı kovmak. Bağcıyı dövmek.
Evet.
Vatan haini lafı cuk oturuyor. Sizin irtibatlarınızı biliyorum.
Hocam.
Bakın benim dediklerim laflar çok iddialı laflar. Fransız ve Alman vakıfları. Operasyonu çekip kastan Fenerbahçe aleyhine bir karar çıkartıp amaç Fenerbahçe'ye zarar falan vermek değil. Belki de o da var. Bir taşla iki kuş. Amaç referandumu 10-15 gün kala kaos çıkartmak. Bunun adı manipülasyondur.
Tabii hocam.
Bunları yapmayın çünkü ben en az 15 tanenizin ismini tahmin edebiliyorum.
Hem salonda hem dışarıda hem masada.
Tam bilmiyorum da ya isim değil.
Göreceğiz, göreceğiz bugün.
İsim değil. Bağlantı zincirini
Yo yo, bir bağlantı olacak birazdan. O isimler
takip. Bunları yapmayın. Orada Kadir Çetinçalı'yı kullanmışsınız.
He.
Oylamadan sonra Kadir Çetinçalı'nın oraya çıkıp bunların hepsi ben yemem kardeşim. Ve 25 milyon Galatasaraylı'ya siz ihanet ettiniz.
İzleyelim mi bir Kadir Çetinçalı'yı?
İşte izleyelim.
Şerefsizler, haysiyetsiz köpekler. Kusura bakmayın, RTÜK'ten de başlıyorum.
İzleyelim.
Bu siyaset değildir. Bak evet verilsin, hayır verilsin. Beni zerre kadar ilgilendirmez.
Ya öyle şey olur mu ya, bu vatan meselesi ya.
Orada Yaşa Mustafa Kemal Paşa gurur duyarım. Bununla ilgili en ufak benim hiçbir sıkıntım yok. Yaşa Mustafa Kemal Paşa şarkısını her yerde politize olsa da fark etmez. Mustafa Kemal hepimizin dokunulmazıdır, mukaddesidir.
Tabii canım. Ya hocam teröristlerden sonra izin marş çalınır mı ya?
Ama sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ile ilgili bir olayda bu tür işlere girersen ben sana şerefsiz, haysiyetsiz, korkak, köpek, vatan haini demekle keşke mesela biriniz gelseniz içerideki odama da suratına karşı ne söyleyeceğimi duysanız kulağına.
Serkan.
Bu omurgasız vatan haini falan bunlar yumuşak ifadeler benim tarzımda ama RTÜK ve hukuk ancak bu kadar müsaade ediyor. Buyurun Ertemciğim.
Bir hocam biraz önce dediniz ya, onlar bizim efsanemiz demişlerdi ya dün.
Ulan efsaneyken heriflerin kovulmasına gıkın çıkmadı be şerefsiz.
Bak onlar bizim efsanemiz demişlerdi ya.
Efsaneyken Hakan'la Arif kovulmasına gıkınız çıkmadı sizin.
Çetin Çalı'nın birazdan konuşmasını getireceğim ekranlarınıza. Ama önce hani onlar bizim efsanemiz demişlerdi ya dün. Bakın size Galatasaray'ın gerçek efsaneleri kim? Onlarla tanıştırayım.
O bir de temin koyduğun çocuklar da efsane.
Bir kez daha bilmeyenler vardır. Onlar bizim efsanemiz demişti demiştiniz
O
Bana
ya.
Çanakkale'ye gidenler
Çok
Allah rızası için 10
efsane kardeşim.
özür dilerim.
saniye, 10 saniye, 10 saniye. Ben tekrar bu hitabetimden dolayı içim yandığı için söylüyorum.
Yok 8.
25 milyon taraftarı da bu kadar üzmenize hakkınız yok. Tekrar kanalım adına bizden kaynaklanmayan neden FETÖ Saray nedeniyle tüm Galatasaray camiasından, taraftarından, genel kurul üyelerinde köpeklerden değil, 25 milyondan özür diliyorum.
Onlar bizim efsanemiz demişlerdi dün Arif Erdem'le Hakan Şükür için. Bakın efsane kim? Gerçek efsane kim? 15 Temmuz'u unutanlar, 260 şehidimizi unutanlar. Bakın bu size gelsin. Gerçek Galatasaraylılar kimler? Galatasaray'ın gerçek efsaneleri kimler? Gölbaşı bombalandı. Gölbaşı'na koşan Ultra Aslan grubu. İşte izleyelim.